Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraber okul çekeceğiz. Yanımda Ece var. Okul videosu çekeceğiz, pardon. Günaydın.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın.
Sağ ol.
Oturun. Yazılı var.
Peki.
Lütfen doğru konuş.
Özür dilerim öğretmenim.
Alırsın böyle ağzının payını. Müdür, müdür. Al. Bitirenler söylesin. Yazılarını kontrol edeceğim.
Tamam.
Getir yanıma çocuğum. At.
Birin.
Geldi. Cevabına bakalım ilk. Şöyle koyalım hemen. Şimdi Ece'ninkine bakalım. Doğru, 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 doğru. Koyalım hemen şunu. Ececiğim. En sonuncuya dur. En sonuncuyu alabilirsin.
En sonuncu var.
Hı, o sadece.
Aa, pardon.
Bana! Çabuk çık sınıfımdan. Çık!
Çıkıyorum.
Müdürün odası. Çabuk çabuk çabuk.
Ben gidiyorum aşağıya.
Hayır. Çabuk buradan çabuk. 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 Müdürün odasına giriyorsun hemen. Müdürün odası burada. Gel buraya alaksız. Ece hadi. Gel buraya. Döverim seni çocuk.
Tamam hocam.
Neredesin?
Buradayım.
Gel.
Müdürün odasına bakayım. Öğretmen. Memur.
Müdür yardımcısı yazıyor salak yavrum.
Yardımcısı. Müdür yok.
Müdür yok da şu an. Memur yardımcısına giriyoruz hemen. Çabuk.
Ya şimdi kahve alabilir miyim hocam? Öldü beni. Beni. Niye?
Yapıyor.
Böyle bir hocam olmuş be. Tamam kaldım lan.
Bir şey mi dedin?
Hayır.
Çabuk geliyorsun.
Zaten kaldım okulda.
Ececiğim.
Geldim de geldim.
Hani müdür canım burada müdür işte.
Nerede?
Sen öyle bir gel. Ben seni dövmeni de bilirim. Hani neredesin sen Ece? Daha okula yeni girmiş. Ahlaksız. Bilmiyor ki. Okul kullanıyor. Bir de kaçıyor okuldan.
Anam anam anam. Hocam tamam geliyorum. Yürü.
Yürü.
Yardımcısına gidiyorum hocam. Hocacığım. O bir şey benim. Defterimi alayım bari.
Çabuk. Bırakıyorsun o defterleri.
Tamam. Pardon hocam.
Çakarsan ölürsün.
Yani eşek sıpası.
Bana diyorsun ha?
Evet sana diyorum ha.
Edepsize bak. Bir de okuldan kaytarıyor. Teneffüs aldı. Öğretmenler odasına çıkayım bari. Öğretmenler diyor. Nerede o? Rehber öğretmen. Hı. Nerede bu sınıf? Allah Allah. Ha, buradaymış.
Oh ölsün. Ölsün de kızlarım ölsün. Öldürdüm 4 tanesini. Şimdi sınıfa gireyim bari. İnşallah öğretmen.
Hemen sınıfa gireyim de.
Hocam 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 hocam.
Merhaba çocuklar, matematik dersimiz. Görme sanma. Bu çıkıp tek ayak üstündesin.
Ta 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 ta. Tamam hocam tamam tamam. Bir daha yapmayacağım. Tekrar üstünde duracağım.
Geç otur acıdım.
Tamam.
Matematik sayfa 53'ü açıyoruz çocuklar.
Kitaplarımızı alabilir miyiz?
Dün 53'te dağıtıyorum hemen. Dün 53'te kalmıştık.
Ben de hemen bakayım.
Bitirdim öğretmenim.
O sayfayı yapın demedim sana. Dedim mi çocuklar? Hayır öğretmenim. Duydun mu?
Duydum.
İlk soru Mehmet yap. İkinci soru Arda yap.
4, 5, 6.
Üçüncü soru Ece yap.
Yaptım.
Yapsana.
Yaptım.
Tahtada.
Ha, tahtada.
Görmüyor musun çocuklar yapıyor orada. Şimdi 3 kişi yeter. Böleyim hemen onları bir dakika.
Vurma, vurma. Çabuk, çabuk, çabuk. Bismillahirrahmanirrahim. Lan bu beni öldürür. Kocaman bir domuz vardı dışarıda. Bir görsem. Lan odaya girdim. Ben yattım. Sen ne yapıyorsun? Sen ne?
Ne yapıyorsun yavrum?
Yatağımda uyuyordum.
Edepsize bak. Çabuk yat.
Tamam hocam.
Bir şey mi dedin?
Ya. Ben burada sadece uyudum. Ben hemen sınıfıma gideyim.
Gel. Bugün okul yok akıllım.
Var öğretmenim, ben bugün sınavdan yazılı olacağım hocam.
Bugün cumartesi yavrum.
Bugün bizim etütümüz var. Derslerimizi orada yapacağız.
İyi canım yap. Bir de bana karşı geliyor.
Etüt öğretmeni gelmeden İngilizce yapalım.
Bugün etüt var ya. Bakalım çocuklar ne yapacak? Kapıyı açık bırakmışlar. Neyse artık yapacağım bir şey yok. Sınıfıma gireyim. Bir de orası.
Merhaba çocuklar.
Merhaba öğretmenim.
Günaydın.
Günaydın.
Beyinsiz kızım. Sağ ol diyeceksin.
Sağ ol öğretmenim. Pardon.
Bugün matematikten size çarpma soracağım.
Öğretmenim sorabilirsiniz. Çok kolay çarpma.
2 kere 5 çocuklar.
Ne?
2 kere 5.
10.
Doğru edepsiz. Sen çocuk doğru bilen. Elmayı al. Elma koydum sandığın içine. Mehmet.
Evet öğretmenim.
5 kere 5.
5 kere 5. 30.
Hayır yavrum. Yanlış. Ben sana ne yapayım? Al. 25 çocuklar. Tamam mı?
Evet öğretmenim.
Sınıfça söylüyoruz. 1, 2, 25 öğretmenim.
25 öğretmenim.
Öğretmenim. Tamam çocuklar, bu kadar protesto yeter. <clears throat> Birazdan İngilizce hocanız gelecek.
Öğretmenim ben bir şey...
Tamam mı çocuklar?
Peki öğretmenim.
Ben çıkıyorum. Görüşmek dileğiyle.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Efendim yavrum.
Eğitimin kaldırdığınız çocuk var ya 30 diyen.
Hı hı.
O teneffüslerde beni dövüyor.
Tamam canım, bir de ben <laughs> vereyim. Şaka şaka. Nerede o çocuk? Ben onunla diğer ders görüşeceğim, tamam mı?
Öpebilir miyim size öğretmenim?
Hayır yavrum. Hadi bye.
Bay bay öğretmenim.
İngilizce öğretmeni gelecek. Nasıl olsa İngilizce öğretmeni benim.
İngilizce öğretmenim nerede? Sonra ders bitiyor.
Bitti.
O, okuldan çıkıyorum ne rahat be.
Ece okuldan çıkmak yok. Ece gördüm seni, gel buraya. Ece ya oynamam. Bu ne ya?
Tamam.
Çabuk gir sınıfa.
Ama ben girebilir miyim? Giremedim.
Hadi be kızım, öf be kızım.
Ay gireyim bari. Girebilirsem.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın yani.